Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Nasılsınız? Merhaba, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Bugün size nasıl böyle noob yapılır onu göstereceğim. Mesela şöyle bir şey var. Bir tane video izledim. Tamam mı? Short'ta bunu da yapayım dedim. Şöyle noob yazın oraya. Tamam. Burada gördüğünüz gibi bir tane kıyafet oluyormuş. Kıyafete bir tane çocuk gitmiş. 69 Robux ödemiş. Oğlum bunu zaten bedava yapması biraz baksan YouTube'dan bir insan bir araştırsın yapacaksın. Neyse arkadaşlar, şimdi ben hemen size göstereyim. Bunu da size yapın. Şimdi buradan iptal edemezsiniz. Şimdi bakın her şeyi yapacağım sana. Satın almaya geldiniz, tamam mı? Burada mesela ne? Ben bunu bile çeviririm yani. O derece işini. Kafa ve vücuttan gel buraya. Çıkıyorum. Artık yani siz de yapacaksınız yapacağım, merak etmeyin de. Klasik yüzlerden şunu çıkarın. Şunu takın. Aynen. Şimdi kare nasıl yapılır bunlar? Bunların üstüne böyle basacaksınız. Basacaksınız. Bu gördüğünüz gibi olacak. Sağ bacak olmuş. Bunu yap. Aynen böyle bir şey olacak. Abi benim de öyle değil ya. Benim de kıyafet mıyafet var diyorsunuz değil mi? Ben de biliyorum, merak etmeyin. Buradan cilt kısmına geliyorsunuz. Buradan sizde böyle görünecek. Sonra şuradan gelişmişe tıklıyorsunuz. Ve buradan tümünü böyle yapıyorsunuz. Tümünü böyle değil. Sonra kafaya geliyorsunuz. Kafaya şey yapıyorsunuz. Gövdeyi mavi yapıyorsunuz. Sol kolu sarı. Sağ kolu. Ah. Bir dakika. Heh. Sağ kolu bunu yapıyorsunuz. Sol bacak şu yeşil. Benim kullandığım sağ bacak bu yeşil. Yani siz tabii ki siz yeşil kullanabilirsiniz. Ben bunu yeşil tercih ediyorum genellikle. Şimdi o zaman bir görelim bakalım gerçekten de var mıymış yok mu şöyle bir şey. Cemzone bu arada like atmayı unutmayın ya. Harbi. Görüyorsunuz yani. Oldu. Bitti. Yani. Bunu ekleyeceğim buraya. Şimdi yeni bir Mister girelim. Mister 2. Aa, değişmiş ama. Like'ları unutmayın hemen kardeşim. Beğenmeyi unutmayın ya. Ay, ay oğlum bura bayağı değişmiş. Bu etkinlik ne? Savaş kartı falan diyor. Bir kalem alıyor. İddia diyorum. Dondurma verdi bedava. Eşek lan bu. Hayır eşek değil o. <laughs> Sana yardım ediyor. Hiçbir şey yok. Ben hiç drama oynamıyorum bu oyunu ya. Sevdim, gördüm, oradan oynadım. Evet. Masum geldi ya. Neyse ben dedim çok güzel bir şüpheli olarak, ay şüphe dedektif olarak yapacağım. Slime ismi. Ay Barbie falan yapıyor oğlum. Bu katil olabilir ha. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu izleyeceğim. Gelme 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 gelme. Gelme bu beni takip ediyor lan. Evet bilmiştim. Şunları toplayalım. Oyun sesini birazcık açayım ben. Neyse.
Geliyor oğlum, bunlar beni takip ediyor lan, ben bir şey yapmadım gel. Ben hiçbir şey yapmadım, bunlar beni takip ediyor ya. Para topla, para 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 para. Şöyle gözleyelim biraz şurayı. Ben şurada para topluyorum. <clears throat> Oğlum bak bu çocuk var ya, ben nereden çıksam oradan çıkıyor ha. Çocuk sakince da. Bu niye kesti? Ne oldu? Oğlum ne oluyor lan? Bu mu lan katil? Kim lan katil? Katil kimse artık bana bir şey yapamazsın. İki kişiyiz burada, seni gel. Şerif tabancası nerede peki? Şerif tabancası. Katile bak. Şero katil. Biliyordum bu çocuk. Abo yanımdan geçti lan, gördünüz mü? <laughs> Yanımdan geçti. Para toplamaya devam. Abo geliyor. Geliyor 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 geliyor. Ya oğlum sen oradan duracaksın. E yani kanka. Abo mal mal şeyler yaptım ya. Aa. Oo. Neyse şöyle olalım biraz. Oğlum bura açıldı mı lan gerçek? Bence açılmadı valla. Oo. Şaka mı lan bu? Kanka adamlar burada keyif çatıyor. Marj, marojna yek. Bence bunlar farklı bir dil konuşuyor. Gede yüzey. Oğlum bunlar farklı bir dil konuşuyor. Tamam kaptanlar olarak konuşuyorum. Hiçbir şey olmayacak. Sakin olun. Şuradan söyleyelim biraz zeybek şey buradan sonra zaten bir zahmet demeyek. Bir zahmet kanka. Oyun dışına çık. Baksana kanka bir şeyler konuşuyor. Geldi falan diyor oğlum, bu Azerbaycan olabilir mi? Dili? Bakayım bir baş ne tövbe yarabbim, baş koymuş falan. Buraya girebiliyor musun peki? Girebiliyorsun. Anladım. Bizim şu anlık kutu olarak bunlar varmış. Summer box, summer box, cumber box, guitar box. Bu çıkıyor mu? Bu ne ya da? Mor bir şey var, o ne? Bunlar neden ben bunlardan açayım? 1000 para gerekiyor ama. O yüzden açmıyoruz ya. Küçüler dediğin ne kanka? He tamam tamam.
Ses açalım mı? Ses yok. Katil win alamadı. Şerif Allah belasını versin Şerif. Ben bu oyunu çok eskiden oynamıştım. Şöyle bir bug var. Bir bug hatırlıyorum. Doğru mu? Bakayım bir. Ver bir tane. Ya, hospital ne yapacağım ya? Hospital. Böyle bir bug hatırlıyorum ya. Bu ne oğlum, bayağı değiştirmişler lan. Şurada böyle metal bir yer vardı, böyle yapıyordum. Giriyordum böyle. Bence bu resimlere girilebiliyor. Bakayım girebiliyorum. Yok gene bak. Hadi geldi o zaman, katil geldi. Masum. Ben çok iyi bir insan olarak masumluğumu yapacağım hocam. Şimdi şu kara çocuk olmayacak. O kara çocuk olabilir belki. Ben aşağı ineyim ya ben sıra bekliyorum lan. Sıramı bekliyorum. Abo bu zannettim altıma işedim ha. <laughs> Yemin ederim yanımda bir ablam çık. Abo yukarıda kesiyor lan. Geliyor geliyor, kaç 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 geliyor geliyor kaç. Orada ya. Geliyor oğlum abo. Ya neden bu çocuk oluyor gidir katil ya. Bakın bir dakika, bir şey var mı? Dondurma yapması yapmış. Ay, eline ayağına tüküreyim seni, görüyoruz zaten de. Ha kanka biz burada beklesek gene alacağız ki maaşı. Bacon murder diyor oğlum, şaka mı lan? Çocuk tutmuş. Yukarıya başka ulaşmanın yolu yok mu oğlum? Tek bura mı var? Gördük ki. Gördüm ki. Bacon geliyor kaç. Oğlum Bacon ikisi burada duruyor. Ben şerif tabancası burada. Ama farklı bir top bulmuştum. Buraya falan saklanabiliyoruz mu oğlum? Ama şerif'in tabancası lan bu harbi. Oğlum ben de ne varmışım görmedim. Neredesin Bacon? Gel buraya. Cezanı keseceğim. Dediğim gibi ben dünyanın en iyi şeyiyim. Noob Cemzone. Gene şerifliğini yapıyor. Masumları kurtarıyor hocam. Yani böyle bir şerif yok ya. Gördüğünüz gibi kahramanmışım. Neyse şerif işte oğlum anla. Gördüğünüz gibi şerif karşınızda. Aa ben de sevgili. <laughs> Hay.
Bu ne oğlum? Bu yeni harita lan galiba. Yacht. Yacht diye bir harita varmış. Yacht. Çok şeref oynadığım için ve son hile. <laughs> Dürüstlükle ne alakası var? Aa, Türk müsün diyeceğim. Sana bana banne diyor oğlum. Çocuk sen ne banne diyor oğlum adam. Çocuğun ismi zaten şey. Evet. Mene please donate 50 Robux gelmiş diye o bir hesabım. Sonra dilenerek modellenmiş dilencilerim. Ana yeni map. Ok. Evet. Oğlum bunlar ne yaşıyor? Kesmeyin beni ne olur. Aslında var ya aynen bak şöyle duracağım baba. Şöyle duracağım seni ölseler de bulamaz ya ben şöyle duracağım. Burada biraz bekleyelim böyle havuz keyfi. Ah. Ha, murder çıktı derken biraz eğleniyoruz bebeğim sen. O kanka ben böyle dur. Evin kanka. <laughs> Şerif günü kurtardı mı? Eline sağlık Şerif ben. Bir ben alamadın ama olsun. Bağışla. Ne yaşıyor oğlum bunlar ya? Harbi diyorum. Ha, ev 2 ya. Ev 2 güzel. Değil mi o ev? Ay değil mi? Sane bane 2. Ha yok sane banne. Çocuğun nike baksana kanka ya. Boş ver. Evet geldi. Ya abi bu orta geldiği yok ya. Aynen ya. Neyse diyecek boş ver. İyiyim. Reis üst düzey İngilizcem mi var reis? Ben diğer biliyorum bunu. Harika Panda'dan biliyordum abi. Şimdi bulmadım değil. Gerçekten bak ben bunu gerçekten Harika Panda'dan biliyordum. Oğlum çocuğun neredesin? Ne oluyor? Oğlum beni niye vuruyor? Beni nasıl vuruyor? Aynı karakter bile değiliz. Kör gözüne.
Oha oğlum çok küfür etmiş gibi duruyor. Salak sana bir daha şerif gelirse ondan çık. Evet. İzleyin. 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 Yin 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 yin. İzleyin. Bunu değiştirebiliyorduk diye biliyorum ya. Allah Allah. Ya Allah Allah. Çalışa baksana şimdi. Gel oğlum sen gel hemen gel gel. Elmas natural. Desek bunu buradan kaçar şimdi. Among Us mantığı oynarsak kazanırız bence. Ama oğlum zaten burada bekleyemiyorlar. Bak aşağı. Ne dedi? T, G, O, S, D, G, D, Allah. Yat aşağı. Bunları da şey yapmayalım diye şöyle kestim hemen. Hı. Bakalım yani buralarda saklanan vardır oğlum. Daha saniyemiz var. Kaç tane adam kaldı onu bilmiyorum ama. Sonra şerif hayatta bu arada şerif kesemedik. Bence bunlar bir yerde AFK bıraktı. Ben size söylüyorum o şey. Bence bıraktı oğlum. Ya da şunun altına da yapmış olabilirler ha. Böyle çılgınlıklar yapıyor gerizekalılar, beyinsizler de. Şerif kanka bir de AFK bırakmış şerif yanında ha. Salak. Yok AFK bırakmamış bir yerde. Saklıyor. Oğlum. Hı hı. Bir yerlerde. Win alamadık. Gitti win. Ağlayın. Terbiyesizler.
İzledin mi abicim oyunumu? Abi ağlamayacağım. Direkt varsa versene. Ne veriyor oğlum bunlar? Aha. Milis. Geldim zo. Gönder. Ağlarsam da 5 yol. Düz giden birisine vurmak kolaydır. Yani öyle. Söyleyeceğim sözü. Aha ben değilim o yüzden bak burada da bir bak var bunu da bilmeyenler. Eski Murder Mystery gibi abi sizin gibi değil kardeşim. Durdum öyle. Şaka bir yana yok kanka, ben para toplamam gerekiyor oğlum. Para bakayım kaç paramız var. Hiç göstermiyorsun abi sen. 94 varmış. Bunu 800 toplamam gerekiyor. Yetişebilecek miyim? Arasında ezilseydim. Tamam. Oğlum adam kendinden bir tane atmış tamam mı? Bunu genelde burada kesiyorlar diye biliyorum. He kanka sen beni gel benimle uğraş ya. Oğlum nasıl kesiyor? Görmüyorum daha bir şey. Bacağı olan katil. Oğlum bunlar ne yaşıyor ya? Harbi diyorum ne yaşıyor? Şarkılar görüntüle. Ondan ne yani ben sizin gibi salaklar kim nerede merak ettim. Kim Şerif? Hangi salak sen? Salak mı Şerif? Hoş geldin Özür Pembeli abla. Anne banne iki. Yani bu çocuğun max yaşı nedir? Nedir ya? Bana bunu açıklasınlar. Oğlum Şerif kim ya? Bu geri zekalı mı? Bu ne bu? Yani koyacağın nickname'i tüküreyim.
Ha dursanız her zaman geçse yemin ederim gene biz. Neyse arkadaşlar, bugün ilk bu kadar olsun. İlk de gösterdiğim nasıl noob yapıları o öylesine kalmışım. Böyle bir daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.